Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. TYT Coğrafya'da bugün sizlerle ekonomik faaliyetlere bakacağız. Ekonomik faaliyetlerin neler olduğuna, işte grafik ve harita sorularında sorulara geldiği zaman nasıl gelebileceğine, bunların tüm yorumlamalarına bu derste sizlerle göz atacağız. Tabii siz bu dersin PDF'ini açıklama kısmındaki linkten erişebilir. Aynı zamanda kanala abone olarak tarih, coğrafya, edebiyat, felsefe, din kültürü ile ilgili konu ve soru videolarına erişebilirsiniz. Unutmayalım. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Şimdi ekonomik faaliyetlerin sınıflandırılması diyelim. Önce bir ekonomiyi ele alalım. Ekonomi ne demek? Şimdi ekonominin temel problem durumu kıtlıktır değerli kardeşlerim. Doğa temelinde kıt durumdadır. Mesela bazı insan ihtiyaçlarını karşılama noktasında yetmez. Doğal olarak ekonomi de sınırsız olan bu insan ihtiyaçlarını sınırlı olan bu kaynaklara nasıl bölüştürebileceğini bize ele alan bir disiplindir. Ekonomik faaliyetler ise insanların özellikle bu ekonomi niteliğinde yaşamlarını devam ettirebilmek, ihtiyaçlarını karşılayabilmek ve daha iyi yaşam şartlarına sahip olabilmek için icra ettiği meslek alanlarını bize gösterir. Tabii bunun için de birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci tarzda böyle faaliyet alanları sıralanmıştır. Şimdi ilk olarak burada birincil faaliyet alanına bir göz atalım. Birincil faaliyet alanı daha çok hani insanın doğa ile direkt temas ettiği, doğayı direkt olarak kullanmış olduğu ekonomik faaliyet alanıdır. Mesela tarım, hayvancılık, ormancılık, balıkçılık, maden çıkarımı insanın direkt doğayla teması ve doğadan faydalandığı faaliyet alanlarıdır. İkincil ekonomik faaliyet alanına gelecek olursak, işte insanın doğadan elde etmiş olduğu bu ürünleri, imali, sanayisi, işte bunların üretilmesi, daha doğrusu bunlardan kullanarak yeni bir ürün elde edilmesidir. Mesela bakın, diyelim ki domates veya patlıcan. Bunu doğadan direkt olarak elde etmek birincil ekonomik faaliyet alanıdır. Ama patlıcanın veya işte bir domatesin konservesini yapabilmek ikincil faaliyet alanına girer. Niçin? Çünkü işin artık imalat ya da sanayi boyutu devreye girmiştir. Tamam mı? Unutmayın. Üçüncü faaliyet alanına gelecek olursak bu daha çok hizmet sektörüdür. Şimdi birincisi tarım. Daha çok insanın faydalanmış olduğu alan. İkincisi sanayi. Üçüncüsü de hizmet. Hizmet nedir? Hani burada insanların birbiri işte toplumsal yaşam içerisinde birbirlerinin ihtiyaçlarını giderebilmek, bu alanda faaliyet alanı gösterebileceği noktalardır. İşte eğitim, sağlık, turizm, işte ulaşım, bankacılık, güvenlik, ticaret, sigorta gibi insanların birbiriyle olan ilişkilerinden ortaya çıkan faaliyet alanlarıdır.
Dördüncü faaliyet alanına gelecek olursak bu alan özellikle bilişim teknolojilerinin artmasıyla beraber ortaya çıkan bilgisayar, online hizmetler, web tasarımı, yine bilişim hizmetleri ve reklamcılık, reklam sektörü gibi alanları gösterebiliriz. Bilişim ve teknolojinin artması ve hayatımıza girmesiyle beraber gelişen bir faaliyet koludur. Bir de beşinci faaliyete gelelim. Bunlar da biraz idare kısmıdır. İşte genel müdürlük, CEO'luk gibi özellikle bu ekonomik faaliyet alanında bulunan üst kademe idare kısmını oluşturur. Faaliyet alanlarımız bu şekilde. Şimdi bu faaliyet alanlarının yorumlaması ve bunların çıkarımları da var. Bir sonraki sayfada oraya bakacağız ama öncelikle bir örnek sorumuza bakalım. Diyor ki dünya haritasında taralı alan olarak gösterilen ülkelerin gelişmişlik seviyeleri düşünüldüğünde hangisinde üçüncü faaliyette çalışan nüfus oranı diğer dört ülkeden düşüktür? Evet. Hangisinde hizmette çalışan daha düşüktür diyor. Şimdi bir sonraki sayfada aslında bakacağız da gelişmişlik düzeylerine. Şimdi genelde tarım, balıkçılık, hayvancılık gibi birincil faaliyet alanı yüksek olan ülkeler gelişmemiş ülkelerdir. Ama işte sanayide veya hizmette gelişmiş olan, payı burada daha fazla olan ülkeler ise gelişmişlik seviyesi daha yüksek olan ülkelerdir. Yani hizmet ve sanayisi önde olan gelişmiş ülke olarak kabul edeceksin. Şimdi şöyle haritaya baktığımız zaman üçüncü faaliyette çalışan nüfus oranı diğer dört ülkeden daha düşüktür diyor. O zaman gelişmemiş bir ülke olması lazım. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri, işte şu bölgede Arjantin'in bulunduğu coğrafya gösterilmiş. Güney Amerika bir ülkesi. Avustralya, başka hangi ülkeler var burada? İşte İngiltere'nin bulunduğu alan gösterilmiş. Bir de şurada İber Yarımadası'nda İspanya, Portekiz'in olduğu alan gösterilmiş. Şimdi verilen ülkeler dikkat alındığı zaman en az ekonomik seviyesinin olduğu nokta Güney Amerika olacaktır değil mi? Güney Amerika'nın ülkeleri fakirdir. Brezilya, Arjantin, Şili, işte Kolombiya, bunlar fakir ülkeler, Venezuela. Bunlar fakir ülkeler. Ama Amerika Birleşik Devletleri, İspanya, İngiltere, Avustralya bu ülkeye nazaran özellikle hizmet sektörünün, sanayi sektörünün daha gelişmiş olduğu ülkelerdendir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Devam edelim. Şimdi çalışan aktif nüfusun ekonomik faaliyet gruplarına göre dağılımı ve bunların özelliklerine gelelim. Hani biz bunları nasıl değerlendiriyoruz? Az önceki soruyu biraz daha somutlayalım. Şimdi gelişmiş ülkelere baktığımız zaman gelişmiş ülkelerde sanayi ve hizmet sektörünün daha fazla geliştiğini, hani bu paydan daha fazla aldığını görebilirsiniz siz. Mesela İngiltere'ye bakıyorsun. Tarım, hayvancılık gibi alanlarda, yani insanın direkt doğayla temas halinde olduğu ekonomik faaliyetlere %2,3 ayırmıştır çalışan nüfusa baktığınız zaman. Ama çalışan nüfusun %30,8'i sanayidedir ki bu devasa bir orandır. %66,9'u ise üçüncül ekonomik faaliyet alanındadır, yani hizmettedir.
Fransa'ya bakıyorsun. Fransa'da 1'de 4, 2'de 28, 3'te 68 yer alır. Hollanda'da ise %3,4 tarıma ayrılırken 23,4'ü sanayi, 73,2'si ise hizmete ayrılmaktadır. Demek ki gelişmiş ülkelerde sen sanayi ve hizmete ayrılan payın çalışan nüfusta oldukça fazla olduğunu unutmayacaksın. Gelişmemiş ülkelere baktığımız zaman ise Pakistan mesela %78,6'sı işte tarımda, yani birincil faaliyeti, tarım, hayvancılık, balıkçılık kısmında. Somali'de %75 iken Endonezya'da %70 şeklindedir. İkincil faaliyete bakıyorsun. Yani sanayisi birinde %5, diğerinde %7, diğerinde %10. Oldukça az çalışan nüfusa baktığınızda. Hizmette ise Pakistan'da %15,7 iken Somali'de %18, Endonezya'da %20'dir. Demek ki şu noktaya ulaşacaksınız. Gelişmiş ülkelerde sanayi ve hizmet oldukça payı fazla iken gelişmiş ülkelerde ise sanayi ve hizmet düşük, tarım, işte balıkçılık, hayvancılık içerisine alan birincil ekonomik faaliyet alanı daha yüksektir. Unutmayın. Şimdi bakın, yukarıda aktif nüfusun ekonomik faaliyet türlerine göre dağılımı verilen iki ülkeyle ilgili olarak verilerinden hangileri söylenemez diyecek. Dikkatli bir bakalım. Şimdi ben birinci ülkeye baktığım zaman birincil ekonomik faaliyet alanı oldukça düşük. Yani çalışan nüfusun %3'ü orada. Hizmet ve sanayide oldukça fazla olduğunu görebiliyorum. O zaman ben bir için hemen gelişmiş, bir benim için gelişmiştir. Ama ikinci ülke gelişmemiş. Şimdi birinci ülke gelişmişti. O zaman birinci ülkede nüfusun ikiye katlanma süresi daha uzundur. Niçin? Gelişmiş ülkelerde hani nüfus artış hızı düşüktür. Bu yüzden katlanma süresi, yani nüfusun katlanma süresi daha uzun sürer. Doğru. Söylenemez diyor. Birinci ülkede enerji tüketimi daha fazladır. Gelişmiş ülkelerde enerji tüketimi daha fazladır. Doğru. İkinci ülkede ortalama yaşam süresi daha kısadır. Gelişmiş ülkelerde ortalama yaşam süresi daha kısa. Ülkelerin tarımda çalışan nüfus miktarları farklı olabilir diyor. Dursun. İkinci ülke birinci ülkeden göç alır. Şimdi ikinci ülke birinci ülkeden göç almaz. İkinci ülke birinci ülkeye göç verir. Çünkü ikinci ülke gelişmemiş ülkedir. Gelişmiş ülkelerden de gelişmiş ülkelere doğru göç verilir. Bu yüzden bu yanlış bir ifade. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktı. Ülkelerin tarımda çalışan nüfus miktarları farklı olabilir. Evet, farklı olabilir. Doğal olarak hani buraya çalışan nüfus koduna baktığımız zaman da oransal olarak da farklı görebiliyorsunuz. Bunu söyleyebilirsin. Ama tekrar söylüyorum. İkinci ülke birinci ülkeden göç almaz. Birinci ülkelere doğru göç verir. Gelişmemiş ülkeler gelişmiş ülkelere göç gönderir. Devam edelim. Ulaşımın ekonomik faaliyetlere olan etkisine gelelim. Bunları değerlendirelim. Şimdi ulaşım temelinde ekonomik faaliyet için olmazsa olmaz temel niteliktir, değil mi? Mesela ülkemizi ele aldığımız zaman Doğu Anadolu özellikle yeraltı kaynakları bakımından hem çeşitlilik hem de rezerv bakımından Türkiye'de birinci bölgedir. Ama sizce şöyle Türkiye'deki sanayi ve yeraltı kaynaklarına dayalı olan böyle fabrikalaşmayı düşünün.
Doğu Anadolu birinci sırada mı? Veya sanayileşme orada mı birinci sırada? Hayır. Temel faktör ne engelleyici burada? Doğa şartları. Yükselti fazla, engebe fazla. Doğal olarak bu şartları karşılayabilecek teknolojik imkan henüz ülkemizde gelişmiş değil ve bu şartları henüz böyle çok geniş manada sağlamış değiliz. Doğal olarak ulaşım gibi, buna bağlı olan unsurlar gibi nitelikler orada yeraltı zenginliğinden aktif olarak senin kullanabilmeni engelleyen bir faktör olacaktır. Demek ki ulaşım çok çok önemli değil mi? Verdiğim örnekten de yola çıkarak. Şimdi bilişimin etkisi ulaşım faaliyetleri içerisinde, iletişim faaliyetleri içerisinde önemlidir. Çünkü bilişim sektörüyle beraber burada özellikle gıdadan, kıyafete, elektronikten birçok farklı alana kadar internet satışının devreye girmesi, internet satışıyla beraber hani insanların artık marketlere veya herhangi bir alana gitmeden ülkelerden ülkelere, hatta farklı şehirlerden farklı noktalara kadar ticareti geliştirmelerine sebebiyet verecektir. Bu da ekonomik faaliyet alanlarından direkt olarak üreticiyle tüketiciyi bir noktadan toplayıp oradan o akışı sağlayan bir unsur olacaktır. Doğal olarak günümüzde de birçok önemli bilişim sektöründeki firma önemli alanlarda gelişmiştir. Mesela Google'dan Amazon'a, işte Alibaba Express'ten çok farklı niteliklere ulaşabilirsiniz aklınıza gelen. Bu da bilişimin aslında ne kadar gelişmiş olduğunun göstergesi. Deniz yoluna gelelim. Şimdi hani kıtalar arası gidebilmekte, yine okyanuslar arası ticarette olmazsa olmaz temel niteliklerden biri gemilerdir. Yani deniz yolu ulaşımıdır. Doğal olarak liman ve lojistik niteliği gelişmiş olan ülkeler bunu aktif olarak kullanacak ve ticaretini bu alanda geliştirecektir. Buna kadar gelişmiş olursa doğal olarak da ülke zenginliğine ve ekonomisine katkı veren bir alan olur. Limanların sayısı ve işlekliği, gelişmişlik düzeyi hakkında da fikir verir. Bu ne kadar gelişmişse o ülkenin gelişmişlik seviyesini ortaya çıkarır. Boru hattı taşımacılığına gelelim. Şimdi enerji 21. yüzyılın olmazsa olmaz temel niteliğidir. Petrol, doğalgaz ve buna benzeri olan enerji unsurları ve enerji kaynakları Orta Doğu coğrafyasında ve belirli coğrafyalarda toplanıp dünyanın farklı alanlarına götürülür. İşte Rusya'dan, Azerbaycan'dan, İran'dan, Orta Doğu'dan doğalgaz, petrol gibi alanlar ve bunların Avrupa'ya, Kafkaslara ulaştırılması önemli boru hatlarıyla sağlanır. Türkiye'de de önemli işte bu imzalanan sözleşmelerle, anlaşmalarla da bu işte Rusya'daki doğalgaz, petrol, Azerbaycan'ın doğalgazı, petrolü, Orta Doğu'daki önemli petrol ve doğalgaz kaynakları Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırılacaktır. Doğal olarak da bu da bu hem maliyet noktasında hem diğer hani bu enerji sektörü içerisinde olma noktasında önemli bir ekonomik getiri demektir. Demiryolu ulaşımına gelelim. Şimdi demiryolu ulaşımı özellikle sanayi devriminin ilk noktasında çok önemliydi. Çünkü buharlı makinenin icadı sonra da işte seri üretime geçilmesiyle beraber aslında hani ham madde temini, ham madde üretiminin belli alanlarda toplanması ve üretilmiş maddelerin farklı noktalara taşınmasında tren yolları, demir yolları oldukça önem arz etmiştir. Tabii gelişen teknoloji ve diğer şartlarla beraber her ne kadar geri olarak görülse de yine şu an dünyada ticaretin ve ekonominin canlanmasında ve hareket etmesinde oldukça önemli olduğunu söyleyelim. Yani şöyle düşünün. Yani bir yerden mal ürettiniz, malı göndereceksiniz. Şimdi Akdeniz'de bir ülkeye göndermek için deniz yolunu kullanmak zorundasınız. Karayolunu kullanırken şöyle düşünün, hani düzlük ve demiryolu ulaşımı olan bir bölgeyi düşünün. Şimdi bir tırla gönderdiğinizi düşünün, hani bir trenle gönderdiğinizi düşünün. Hani tırın alabileceği kapasite çok farklıdır. Daha fazla kapasite için daha fazla tıra ihtiyaç duyulur. Doğal olarak maliyetleri artırır. Ama bir trenin götürebileceği depolama alanı oldukça yüksek olur. Doğal olarak hani maliyet açısından düşündüğümüz zaman bile demiryolu ulaşımının aslında etkisinin oldukça önemli olduğunu söylemek gerekir. Hemen örnek sorumuza bakalım. Aşağıda verilenlerden hangisi üretim kapasitesini doğrudan ya da dolaylı olarak artıran faktörler arasında yer almaz? Bakalım. Reklamlarla satış hacminin artırılması, üretim alanında makine kullanımının artması, personel hizmet içi eğitimle donanımlı hale getirilmesi, bilgisayar ve robot teknolojisi üretim payının artırılması. Bunların hepsi aslında hani üretim kapasitesini doğrudan veya dolaylı olarak artıran bir unsur olur. Ancak niteliksiz işçi sayısının artırılması. Bakın siz üretim artırmaya çalışıyorsunuz. Bir üretim kapasitesinin artırılması ve bunun iyi sağlanmasının en temel yollarından biri de bu işi bilen insanların işin içerisinde olmasıdır. Doğal olarak kalifiye, nitelikli, işi bilen insan sayısı ne kadar fazlaysa ve bunlar ne kadar donanımlıysa bu doğrudan veya dolaylı olarak buradaki kapasiteyi ve üretimin işleyebilirliğini artırır. Ancak niteliksiz işçi sayısı ucuz iş gücüdür. Tamam, ucuz iş gücünü yapacağınız alanlar var, tarım gibi veya hani böyle biraz daha inşaat sektörü gibi. Ama siz üretim kapasitesine dayalı olarak geniş bir alanda çalışıyorsanız ve buna dayalı olan bir niteliği elde etmek isterseniz burada biraz daha donanımlı insan istersiniz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. Evet, bizim temelinde ekonomik faaliyetler için söylememiz gereken temel başlık konuları bu şekildeydi. Özellikle şu kısmı unutmayacaksınız. Gelişmiş ülkelerle gelişmemiş ülkeler arasındaki birincil, ikincil ve üçüncül ekonomik faaliyet alanlarına dağılım çok önemli. Bunu bildiğiniz zaman zaten hani bizim bu ikinci soruda çözdüğümüz gibi veya birinci soruda çözdüğümüz gibi niteliklere hemen ulaşırsınız. Ha dersiniz ki bir yerde hizmet ve sanayi gelişmişse ve çalışan nüfus oranı fazla oranda burada varsa bu ülkeler gelişmiştir. Ama birincil ekonomik faaliyette daha fazlaysa burasının gelişmemiş bir ülke olduğunu söylememiz gerekirdi. Geçen hafta vermiş olduğum ödev sorularını çözelim ve bu haftaki ödev sorularına bakalım şimdi. Şimdi geçen hafta ilk soruda şunu söylemişim.
Özellikle göçe neden olan faktörler doğal, siyasi, sosyal, ekonomik olarak dört başlıkta toplanıyor ve hangisi daha baskın buradaki haritaya baktığım zaman. Bakın dünyada fay hatlarının özellikle belirgin olduğu alanlar verilmiş buralar. Doğal olarak burada meydana gelen depremler insanların daha güvenli bir alana göç etmesini sağlayacak. Bu da işin tamamen doğal nedenle bir göç hareketi olur. İkinci sorumuza bakalım. Türkiye nüfusunun piramitte gösterildiği gibi birinci durumdan ikinci duruma dönüşmesinde, bakın nüfus artış hızı fazla ama nüfus artış hızında azalmalar meydana gelmiş. Böyle bir şeye dönmesinde olayların hangisinin etkisi olmamıştır diyor. Şimdi doğum oranları azalır, nüfus artış hızı azalır. Bu etkili olur. Bir kesinlikle var. Bu yüzden birin olduğu seçenekler elenir. Eğitim seviyesinin artması, eğitim seviyesi artınca doğal olarak hani insanlar daha bilinçli hareket edecektir çocuk sahibi olmada. Bu da nüfus artış hızını düşürür. Doğal olarak bu da etken. 2'yi de kesinlikle alırsın. Elimizde kaldı iki seçenek. Nüfus miktarının azalması. Bakın. Nüfus miktarının azalması, nüfus artış hızının azalması aynı şey değildir. Şöyle bu birinci grafikten ikinci grafiğe geçince nüfus miktarı azalmıştır diyemez. Nüfus yine artmıştır. Sadece nüfus artış hızında bir azalma meydana gelmiştir. Artış hızı isterse binde 0,01 olsun. Bu yine bir önceki nüfusa artı demektir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım, tamam mı? O zaman bu kesinlikle söylenemez. Şehirleşmenin artması. Şehirleşmenin artmasıyla beraber insanların daha böyle profesyonel ilişkileri ve profesyonel işlere yönelmesi ve şehir yaşamıyla beraber biraz daha hani o geleneksel ekonomik yöntemlerdense profesyonel ve biraz daha gündelik yaşamın işlerine yönelme ihtiyacı insan gücü ihtiyacını azaltacaktır. Doğal olarak bunun nüfus artış hızını etkiler. Yani şöyle örnek vereyim. Ben köydeyim. Hani tarım topraklarım var. Doğal olarak bana ne kadar fazla çocuk o kadar fazla iş gücüdür. O kadar fazla insandır ve benim ekonomik faaliyetimi ne kadar iyi ve ne kadar pratik bir şekilde gerçekleştireceğimi gösterir. Ama ben şehre gittim. Şehirde benim için hani çocuk sayısının fazla olması bir avantaj sağlamaz. Tam aksine çocuğun ihtiyaçlarının karşılanması noktasında beni zorlar. Bu yüzden etkiliyor değil mi şehirleşme? Unutmayalım. Bu yüzden bunu kesinlikle alırız. Etkili olan faktörlerden biri yalnız 3, B seçeneği etkili değil. Bu haftaki ödev sorularınız bunlar. Lütfen bu soruları çözüp yorum kısmına mutlaka yazın. Bir sonraki bölümde ben bunları çözmüş olurum. Kendinize çok çok dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hadi bakalım gelecek bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.